Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bisküvili Hindistan cevizli pasta yapıyoruz. Aa, önlüğüm yok. Önlüğümü giyip geliyorum. Önlüğümü giyip geldim ve devam ediyoruz. bir litre sütümüz, muhallebisini yapıyoruz ilk önce. bir litre sütümüz, bisküvilerimiz, bir bardak un, iki kaşık da nişasta koyacağız unun üzerine ve bir bardak su bardağı şeker ve kendimiz özenle hazırladığımız Hindistan cevizi. Evet, başlıyoruz. Evet, önce sütümüzü koyuyoruz. Böyle bir litre. Evet. Evet. Sonra şekerimizi koyuyoruz. Güzelce. Nişastamız ve unumuzu koyuyoruz. Evet, güzelce karıştırıyoruz. Karıştır, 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 karıştır. Karıştır, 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 karıştır. Karıştırmaya devam ediyoruz. Hızlıca, burası çok önemli. Uzun süre karıştırıyoruz.
Şimdi altını yakabilirsin.
Tamamdır dış ses.
Hafif kıs.
Hafif kısık ateşte yakıyoruz. Karıştırıyoruz. Güzelce karıştıralım. Evet. Gördüğünüz gibi muhallebimiz olmaya başladı bile. Uzun bir süre pişirip geri geliyoruz. Evet, muhallebimiz hazırlandı. Petibörlerimizi diziyoruz. Başlayalım. Hemen şöyle güzelce dizelim. Bu tarifler için yanınızda bir büyüğünüzün olması kesin ve çok önemli. Eğer benim yaşımda yapıyorsanız. Böyle güzelce dizdik.
Evet, şimdi muhallebimizi üstüne döküyoruz. Yaklaştı ses. Şöyle güzelce.
Güzelce yay bakalım.
Evet.
Bol bol koyabilirsin.
Tamamdır.
Yay hızlıca.
Hızlıca yayıyorum. Bir burayı yayıp geliyoruz. Evet, yaydık geldik. El yapımı yaptığım Hindistan cevizimi döküyorum.
Bolca dök.
Bolca döküyorum. Bolca döküyorum. Oh, çok lezzetli olacak bu tarif.
Bu taraflara da bu taraf.
Evet.
Bu taraf.
Güzelce eşitçe yayıyoruz. Çocuğunuzla yapabileceğiniz mükemmel bir tarif. Evet, yaydık güzel bir şekilde.
Şimdi bir kat daha bisküvi diz.
Şimdi katımızı tekrardan atıyoruz. Diğer katı da atıp geliyorum. İkinci katımızı da dizdik. Muhallebimizi koyuyoruz tekrardan. Bolca koyuyoruz tekrardan. Güzelce eşit bir şekilde. Evet. Bismillahirrahmanirrahim.
Bu tarafa doğru gel.
Oh, güzel bir şekilde.
Hmm, yay.
Evet. Şöyle aralıklarda dolduracak şekilde. Evet. Şimdi evet, yardımcı olalım.
Ben bir yardımcı olayım istersen.
Evet, ikinci katta dış sesten yardım aldım. Üçüncü kattan devam ediyoruz. Evet, biraz hızlı yapalım. Güzelce yayalım. Tekrardan. Çok lezzetli bir tarif olacak.
C. Hiçbir şey israf etmeden son damlasına kadar kullanıyoruz. Burası dikkat olması gereken bir noktadır. Evet. Tekrardan buraya da sürelim. Ve yayıp geliyoruz. Evet, üçüncü katımızı da tamamladık. Benmari usulü erittiğimiz çikolatamızla üstünü kaplıyoruz. İster bitter ister sütlü çikolata kullanabilirsiniz. Ben fındıklı sütlü çikolata kullanmayı tercih ettim. Şöyle her yerine eşit bir şekilde yayalım.
Her yerine eşit yay. Bu taraflara da.
Evet.
Biraz daha kendine doğru alabilirsin. İyice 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 sıyır.
İsraf etmeden.
Hızlı bir şekilde kaşıkla yayabilirsin.
Evet. Evet. Çikolatamızı güzelce kaplayıp geliyorum. Evet, şimdi ise Hindistan cevizimizi eşit bir şekilde son katman olarak yayıyoruz. Şöyle güzel bir şekilde malzemeleri israf etmeden her köşesine,
Her köşesine atalım. Kendine doğru olan tarafta
evet, oraya da atacağım.
eşit miktarda at. Kendine doğru.
Evet. Bu tarafa da atalım. Köşelerimizi unutmayalım. Ve tarifimizin yavaştan sonuna gelelim. Evet. Son katmanımız da bitti. Evet, videomuzun sonuna geldik. Buzluğumuza kaldırıyoruz. Bir gün dinlenecek şekilde. Evet, fırınsız güzel bir tarif oldu. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Afiyet olsun.